Eyvallah reisim. Arkadaşlar selamünaleyküm. Şu an Manisa Kula Emre Köyü'ndeyiz. Yunus Emre ve Tapduk Emre Hazretleri'nin yaşamış olduğu bu köy. Şimdi biz tabi tanıtım videosu çekiyoruz da bu mübarekleri anlatmaya bizim çapımız yetmez. Yani bizim anlatmamız da olmaz ama biz en azından yine böyle bir video çekelim dedik. Ee, videoya Yunus Emre Hazretleri'nin bazı sözlerini hatırlatarak başlamak istiyorum. Demiş ki mübarek, derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Derdi ahiret olanın ahiret kadar himmeti olur demiş. Gene demiş ki mübarek, sular hep aktı geçti, kurudu, vakti geçti. Nice han, nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Demiş yine Yunus Emre Hazretleri, ilim ilim bilmek, ilim kendini bilmek. Sen kendini bilmez isen bu nasıl okumak demiş. Aşk ile yürüyen sırtında dünyayı taşır, aşksız yürüyen beden diye bir ceset taşır demiş. Bir bahçeye giremezsen durup seyran eyleme. Bir gönlü yapamazsan yıkıp viran eyleme demiş Yunus Emre Hazretleri. Yine Tapduk Emre Hazretlerine yazmış. Demiş ki, Tapduk'un tapusunda, kul olduk kapusunda, Yunus miskin çiğdik, biçtik elhamdülillah demiş. Derviş Yunus neyler cihanı sensiz, sen hak peygambersin, şeksiz gümansız, sana uymayanlar gider imansız, adı güzel, kendi güzel Muhammed demiş. Eyvallah. Eyvallah. Şimdi bir de işte Yunus Emre Hazretleri hemen yanında da onun şeyhi Üstadı Tapduk Emre Hazretleri'nin kabri var. Burada Manisa'da, Manisa Kula Emreköy. Tabi gelmek, ziyaret etmek çok güzel olur inşallah. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hıfzı Reisimize teşekkür ediyoruz.